Ayşe Reva. Ayşe Revacığım, anneciğim ben sana çorba yaptım, getireyim, içer misin?
Dedi.
Tamam annem, hemen getiriyorum.
Ama kaşık dedi.
Kaşık da getireyim anneciğim. İçeceksin ama, tamam mı? Hadi bakalım. Hemen Ayşe Reva'nın çorbasını yapalım. Hadi bakalım. Ayşe Reva bu çorbayı çok sever. Şöyle renkli renkli. Oh. Renkli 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 bir çorba oldu. Yeşil var, kırmızı var, turuncu var, sarı var, pembe var, mor var. Ayşe Reva şimdi çorbasını içsin. Hemen götürelim. Ayşe Revacığım, al bakalım çorbanı.
Kadiye.
Evet. Aa, ne yapıyorsun? Kaşıkla yiyeceksin anneciğim.
Evet.
Hangi renk düştü? Kırmızıyı düşürmüşsün. Kaşıkla ye, tamam mı?
Anne anne.
Aa, kaşıkla aynı renk o. Yeşil yeşil.
Yedi yedi gidiyor.
Kırmızı yiyeceksin önce. Güzel mi çorba? Hmm, hapur hapur hepsinden ye, tamam mı? Benim kızım çorbasını yiyecek, sonra da büyüyecek. Bu nasıl bir çorba?
Abubuta.
Hı hı. Abur cubur çorbası yaptım ben kızıma. Ayşe Reva, sen bütün renkleri biliyor musun bu çorbadaki?
Tamam. Yeşil, kırmızı, pembe.
Say.
Ve kırmızı.
Yeşil. Turuncu var. Aa evet, ben turuncuyu söylememiştim.
Yeşil, kırmızı, kırmızı, pembe.
Mor.
Yeşil.
Sarı. Sarı var mı? Göstersene bir sarıyı.
Hayır. Hayır.
Aa evet, o da sarı. Ne yapıyorsun sarı? Nereye gidiyorsun?
Ay.
Tamam, sen bunu ye, tamam mı anneciğim? Benim birazcık işlerim var. Ben geri gelirim. Anneciğim hangi rengi yedin?
Hayır.
Sarıyı da mı yedin? Tamam.
Güzel.
Hadi ben gelirim yanına anneciğim. Ayşe Reva. Ayşe Reva. Anneciğim ne yapıyorsun sen? Ayşe Reva'nın çorbasını getirecektim ben ya. Ayşe Reva. Kızım çorba yapmaya gittin. Sen burada uyuya mı kaldın? Ayşe Reva. Ayşe Reva'cığım. Anneciğim. Ayşe Reva. Uyanır mısın? Çorbanı getireceğim bak şimdi. Ayşe Reva. Kızım. Anneciğim aç gözünü. Bak bir bana bir bak. Açar mısın gözünü? Aç anneciğim.
Anneciğim çorba istemiştin ama sen içeceğim demiştin. Ayşe Reva, açar mısın? Ayşe Reva. Anneciğim niye uyudun sen? Çorba getirecektim.
Ben çorba içiyor.
İçtin mi çorba?
Evet.
Kızım ne zaman içtin çorba? Burada uyuyakalmışsın.
Ben de çorba nerede?
Rüyada çorba mı gördün sen?
Abudu çorba.
Abur cubur çorbası gördün. Nasıl bir çorbaydı?
Ee, hadi böyle.
Sakızlar vardı.
Evet.
Nasıl bir sakızdı?
Turuncu, siyasi, kırmızı.
Aa, sen rüyanda çorba mı gördün? Abur cubur çorbası mı gördün?
Evet.
Hayır anneciğim, ben sana çok güzel sebze çorbası yaptım.
Ee!
Şaşkın. Burada uyuyakaldın.
Hı.
Öyle şeyler mi gördün rüyanda?
Evet.
Ama benim yaptığım çorba içeceksin Ayşe Reva. Öyle bir çorba yok.
Ee,
Ama sen dedin anne içeceğim dedin.
ee.
Of ya. Rüyan seni var ya böyle işte kafanı karıştırdı ya. İçmeyecek misin yaptığım, yaptığım çorbayı? Ayşe Reva lütfen ama bir bana döner misin? Ama ben o kadar gittim uğraştım yaptım anneciğim, getireyim mi çorbanı?
Ben bunu çorba istedim.
Ne istiyorsun?
Al bunu çorba.
Abur cubur çorbası. Ya bu rüya da nereden çıktı böyle ya? Tamam dur, sinirlenme Ayşe Reva. O zaman önce benim yaptığım çorbayı iç. Sonra senin rüyandaki gibi bir çorba yapalım.
Hı.
Tamam mı? Kabul mü anneciğim? Bak anlaştık, görüyor musun? Hadi o zaman ben getiriyorum birazdan çorbanı. Uyumak yok ama bu sefer yine. Sonra ben uyanınca yine böyle bana sinirleniyorsun abur cubur çorba diye. Tamam mı? Tamam mı?
Hı.